Anadan. Yüzüne kapatır ellerini. Aldırma be Tunam, yiğit çıplak doğar anadan. Sirkeci'den tren gider, Erzurumlu Duran gider. Burada ezan var, orada çan. Her sabah çınlar tepemizde. Uyan, uyan, uyan. Sirkeci'den tren gider, bir yaldızlı Kur'an gider. Beni ağlattılar orada.
Ali abi, müsaadeniz olursa, hani başta nineleri dinledik odalarda dedi. Ali abi, tabii ki Ali Akbaş öyle kızlara, gelinlere, şunlara, bunlara şiir yazmadı. Evet.
Yazdım ya, niye yazmadım?
Tamam, siz bana ayak verin hocam, tamam ben <laughs> onu soracağım zaten de biraz e, yüz bulayım da dedim hocam. Şey yapacağım ama kızlara nasıl yazdı biraz sonra okuyacağım o şiiri. Önce nineleri aldım. Konunun gelişi bakımından nineleri almak durumundayım. Yoksa o kızları okuyacaktım. Dolunayı saran bulut, başında yaşmak ninemin. Bebelere tek dileğim, yaşını aşmak ninemin. Ninem güzel, ninem, ninem güzel, suç aynada. Ninem gibi yok dünyada, yüzünün rengi ayvada, kokusu leylak ninemin. Seferberliğin sunası, solmuş saçının kınası. <laughs> Ninem üç şehit anası, alnı kardan ak ninem. Kim dayanır? O dayanmış. Bağrına taş basıp yanmış. Gene yemenimi almış. Gözleri ıslak ninemin. Ocakta kaynar ıhlamur, elleri mayalı hamur. Bir deli poyraz savurur, dökülen yaprak ninemin. Seccadesi çiçek çiçek, ninem cici, ninem gökçe. Göçmen kuşlarla uçacak, mekanı uçmak ninemin. Masal anlat bana masal, hey dili şeker, dili bal. Su alıyor artık sandal, yolu emri hak ninem.
Diline sağlık. Salman.
Vallahi hocam. Ben çok güldürürüm. Güldüremem ağlarım. Ağlamasını bilmeyen güldüremez, gülemez. Hocamın hangi şiirini okusan müthiş bir hüzün. Nasıl olmasın? Ya bazen bir mısrada bin şiir var. Türkülerin çektiğini kim çeker diyor. Şimdi bütün türkülerin hikayesini bu mısrada buluyorsun. Bana hepsinin yükü biniyor. Hepsinin hikayesi biniyor benim omuzlarıma, gönlüme öyle. Onların çektiği acıya ortak oluyorum. Bizim kızlar bulmayınca dengini kimi türkü yakar, kimi kendini diyor. Lan nasıl bir kız aşık, bir şey yapamaz, kaçamaz, <laughs> edemez, tutamaz. Hocam ne bu bunların şiirin kaynağı?
Salmancığım, ben türküler şiirini okuyayım da biraz hüzün dağıtayım.
Ben kendimi sen <laughs> evet hocam demin gördüm işaret koydunuz. Kendimi şartladım, ağlamayacağım, etmeyeceğim, <laughs> tutmayacağım dedim bayağı da. Siz bir şiir okuyun hocam.
Ee, Selman kardeşim türkülerden söz etti. Ben de onu okuyayım. Bağlama üzerine bir uzun şiir yazmıştı bir üniversitedeki hocamız. Ben bu şiiri ona ithaf ettim. Genç yaşta vefat ettiği için. Onunki bağlama, bu türküler. E, uyar birbirine türkülerle bağlama. Yetik Ozan'ın aziz hatırasına demişim, türküler. Bin yılda yoğurduk her mısrağını, yüzüğe kaş ettik Ağrı Dağı'nı. Dünyaya değişmem bir aksanı, gönlüme göredir bizim türküler. Aksak bir e, makamdır aynı zamanda. Halk, Türk, halk şiirinde, halk türkülerinde. Türküler bilirim Vanlı Yemen'de, Yemen'in yolları güllü çemendi. Söylemiş aşıklar gözleri nemli, künyedir, kuradır bizim Türkler. Kavruldum ateşte, boğuldum gamda, hepsi ayrı hava, ayrı makamda. Bir gelini sel aparmış mugamda, sellerde saradır bizim Türkler. Azerbaycan'da Bir gelin Aras Nehri'ne düşmüş, sele gitmiş. Onlar kaçırmaya aparmak diyor. Sel kaçırmış. Sel aparmış Mugan'da, Mugan Ovası. Ve bu zor, Mugan'ın eski geldiğimiz coğrafyanın hasretine dayanamamışız. Ankara'da bir göl var. Ankara'nın güneyinde Mugan Gölü'dür o. Ceyhun Seyhun var Orta, Orta Asya'da. Yine oranın hasretine dayanamamış atalarımız. Oradan gelirken Ceyhun Seyhun'u Ceyhan Seyhan diye iki kardeş nehri Anadolu'da görmüşler. Ha, bu ona benziyor. Unutmayalım adını. Ceyhan Seyhan'a oradan geliyor adı. Mugan oradan geliyor adı. Demirkapı oradan geliyor adı. Amerika'yı kuran, Atlas Okyanusu'nu geçip oraya giden Amerikalılar da bir sürü hatıralar götürmüşler. Dayanamadıkları, ağlayarak gittikleri oralara ağaç fidanları götürmüşler. Kendi coğrafyalarında olan bir ağacın fidanını oraya dikmişler. Bir nine ölürken bir filmden seyrettim. Nine ne istersin su ver bana. Ah diyor, o ağacın meyvesinden olsa iyileşirim ben falan. Orada da tam yetişmiş meyveyi yetiştiriyorlar nineye. Öyle onunla ölüyor. Çünkü çocukluğunda o meyveyle beslenmiş nine. Yurt değiştirmek kolay değil. Biz yiğit milletiz. Kaybolmadık bu göç, göçler sırasında. Çingene göçü gibi değil Türk'ün göçü. Yaylak kışlak meselesi. Ovada evi vardır yine. Hatıraları, kök saldığı beldeleri vardır. Evet, buradaki şeyi açıklamak durumunda kaldım. Mugan sözü geçince bir gelini sel aparmış Mugan'da, sellerde saradır bizim türküler. Yıkılmış siyeci, bozulmuş bağlar, davullar ah çeker, zurnalar ağlar. Bu gelini bir gönülsüz salmayın dağlar. Bir bahtı karadır bizim türküler. Bizim kızlar bulmayınca dengini, kimi türkü yakar, kimi kendini. Bahar seli gibi yıkar bendini, bir kanlı deredir bizim türküler. Ay karanlık bulamamış yolunu, seferberlik yaman büyük.